Basit tariften lömbedek tatlısı. Malzemeler: 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı un, 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. Geniş bir kaseye yumurtayı, sıvı yağı, yoğurdu, vanilyayı ve kabartma tozunu atıp çırpıyoruz. Unu kontrollü bir şekilde ekleyip yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Cevizden biraz küçük parçalar alıp yuvarlıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye diziyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Şerbeti için 2 su bardağı şekeri ve 2 su bardağı suyu bir kaba koyup şekeri erinceye kadar karıştırıyoruz. Fırından çıkan tatlıya şerbeti döküyoruz. 5 dakika sıcak fırında bekletiyoruz. Soğuduktan sonra süslediğimiz tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirim açmayı unutmayın.